Merhaba herkese, kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım çok çok iyisinizdir. Beni sorarsanız ben çok iyiyim. Bugün sizlerle aklınızdaki insana bakacağız. Neler hissediyor, güncelinde neler var, size dair enerjisi nedir? Birlikte bakalım istiyorum. Kolektif bir açılım olacaktır. Deste seçmeli değil. Şimdi bakalım enerjisiyle birlikte. Şu anda aklımızdaki insan hangi enerjilerde, gündeminde, bize dair enerjisi nedir ya da hayatındaki enerjisi nedir? Şunlara şöyle bir bakalım arkadaşlar. Buraya iki tane birden geldi. Demek ki fazladan söylemek istediği ya da enerjisinde o yansıttığı için onları da alacağız arkadaşlar. Şimdi genel enerjisine baktığım zaman da bu insanın şunu hissediyorum arkadaşlar. Böyle sizinle alakalı kendisini birçok enerji içinde hissediyor. Yani birçok ihtimalde işte ben ne yapsam acaba, hangi ihtimalleri değerlendirsem, hangi yöne gitsem, hangi enerjiler içinde yapsam, yani hayatını hangi enerjiler içinde şekillendirse onu bir nevi merak ediyor ve bu aralar kendisini açıkçası bir kararsızlık enerjisi içerisinde hissediyor. Şimdi bu insan size karşı enerjisinde sabit gözüküyor arkadaşlar ve şimdi bu insan ortasında durmuş aslında. Enerjisi şu anda blokajda geliyor. Neden? Çünkü sizinle alakalı aslında aranızdaki sezgisel bağda şu anda bir problem var. Yani bu insanın önünü görebilmesi için enerjisinin de dengeye gelmesi gerekiyor. Burada diyor ki benim hayatımda şu anda ilgilendiğim birçok olasılık var. Hayatımdaki konularla, birçok insanlarla iletişim halindeyim. Bu işte aileden tutun, iş yaşantından tutun, kendisiyle diğer insanlara karşı açık bıraktığı kapılar var ve şu anda özellikle bu retroda birlikte bu insana gelen yeni kapılar, yeni olasılıklar var olarak gözüküyor. Şimdi size dair bu insan enerji olarak ortada bırakmış ve bir ikilemde, yani sana gelsem mi, eylemde bulunsam mı, bulunmasam mı diyor. Şimdi bu enerjide iyi ve kötü hiçbir şey olmuyor. Bazılarınız için sürekli bekliyorsunuz. Çünkü neden? Bu insan karar veremediği için, yani bir yöne gitse belki olumsuz olarak bir şeyler göreceksiniz en azından.
Ya da diğer yöne gitse olumlu bir şey göreceksiniz ama bu insan enerjiyi sıkıyor. Yani ikilemde, henüz bir karar vermemiş. Sadece şunu düşünüyor. Aranızda bir uzaklık, bir mesafe, artık bir res çekme olabilir. Acaba ben hangi ihtimali değerlendirip gelsem? Neyi bahane ederek gelsem ya da neyi kullanarak gelsem? Burada biraz o var. Kendisini ortaya koymak için onu düşünüyor. Daha çok kendisinden gelme değil de enerjisini size gelebilmek için belli yollar seçmek istiyor. Bunlardan bir tanesi de aranızda iş bağlantısı varsa bununla birlikte. Yoksa sizi zaten değerli bir insan olarak gözüküyor. Maddi anlamda ondan daha geniş olabilirsiniz. Hatta borç bile vermiş olabilirsiniz. Bu onu birazcık daha beslediğini söylüyor. Çünkü diyor ki bu insan, sen bana kalbini elinde veriyorsun, duygularını veriyorsun. Saf ve temiz şekilde. Ben buna dair kararsızlık yaşıyorum. Çünkü zıt düştüğümüz konular var. İşte bakış açımız, tavrımız, düşüncemiz. Biz biraz daha enerjik olabiliriz. Hayata karşı birazcık daha pozitif bakıyor olabiliriz. Bu insan birazcık daha ağır hareket eden, kendisini açmakta zorlanan ve bizi zorlayan bir enerjide olarak gözüküyor. Bununla birlikte eylemlerimiz, hayata bakış açımız ya da farklı farklı enerjilerimiz olabilir. Birbirimize uyumda, dengede kurmakta problem yaşıyor olabiliriz. Burada da bundan bahsediyor. Kendi hayatıyla ilgili bir seyahat, bir yolculuk var ve bununla birlikte yola çıkmış olarak gözüküyor. Bu illaki çok uzak bir yer olmak zorunda değil. Yakınlara da gidiyor olabilir. Semt gibi düşünün. Ama buradaki güncelinde daha çok bir maddi bir fırsatı var. Beklediği bir maddi gelir var. Bu ona geliyor. Maddi anlamda kendisini iyi hissettiğini, iyi hissedeceğini söylüyor burada. Dediğim gibi hayatında birçok konuyla ilgileniyor. Aile, iş gibi. Ve hayatında da size dair bir düşünce düşünüyor. Size dair güncelinde ikilemi olduğunu de görüyoruz. Ve bu aralar çok haberci rüyalar görüyor, işaretler görüyor. Bilinç altında da açıkçası bir takım rüyalar var bu insanın. Yani zaten Jüpiter'in balığa geçmesiyle birlikte rüyalarımız canlanabilir arkadaşlar. Yani kendi anlamımızda da rüyalarımızı hissediyor, işte bir şey olabileceğini biz de görebiliriz. Özellikle Jüpiter'i balıkta olanlar daha çok görecektir. Yani 12. ev gibi. Burada daha çok olabilir. Bu yüzden gördüğünüze odaklanın arkadaşlar. Çünkü çıkabilme ihtimali çok yüksek. Rüyalarımız bu dönemde bizim için zaten belli bir haber başlığı olacaktır. Yani önceden hissedebiliriz. Sezgilerimizin kuvvetli olduğu bir dönemdeyiz.
Evet, bakalım size dair neler düşünüyor bu insan. İmparatoriçe enerjisiyle geldi. Bakın çok güzel. <laughs> Evet, şöyle bir kartlarımıza odaklanalım. Arkadaşlar özellikle bu enerjilerin size gelmesi için beğenmeyi unutmayın. Çünkü beğenen arkadaşlarıma niyet ediyorum zaten. Videolarımı size ait. Umarım bütün güzellikler sizinle birlikte olur ama beğenen arkadaşlarıma niyet ettiğim için beğenmeyi unutmayın. Alın, kabul edin bu enerjileri. Şimdi şunu söyleyebilirim arkadaşlar burada. Aklınızdaki insan şu anda sizi böyle birazcık daha farklı enerjilerde görüyor. Artık eskisi kadar ona ihtiyaç duymadığınızı, hayatınıza baktığınızı, hayatınıza yön verdiğinizi, şekil verdiğinizi düşünüyor. İlginizin, odağınızın artık o olmadığını ve kendi hayatınıza da bir takım yükselmeler yaşadığınızı düşünüyor. Bu aralar dış görünüşümüze özen gösteriyor olabiliriz ya da bu insana dair öyle geliyor olabilir. Güzelliğinizi bir nevi yeniden yeniden farkına varmaya başlıyor. Şimdi bu insanla ilgili aranızda bir problem olarak gözüküyor. Yani siz bu insana diyorsunuz ki hani benim için bir şeyler yap, karar ver ve ben bir şeyler istiyorum ve bazılarınız için böyle bir şeyleri bırakmasını istiyorsunuz. İşte bu fedakarlık, mesela şu olabilir, aile problemleri olabilir, ailesinden uzaklaşmasını istiyor olabilirsiniz. Bırakması gerektiği bir şeyin olduğunu düşünüyor olabilirsiniz. Bir mücadele, hani benim için bir şeyleri yoluna koy enerjisi içerisindesiniz. Karşı taraf da artık sizin bu yükselmenizle birlikte artık eskisi kadar değerinizi biliyorsunuz ve burada sizi ruh eşi olarak görüyor. Onu fark etmiş. Diyor ki sen benim ruh eşimsin, diğer yarımsın, hayatımdaki kaderimin bir parçasısın. Bu yüzden bir şeyleri arkada bırakacağım. Aramızda engel olan insanları arkada bırakıyorum. Artık sana gelmek istiyorum, geliyorum diyor burada. Ve bu geldiği zaman da birlikte bir karar alacaksınız arkadaşlar. Yani karar verme süreciniz olacak. Burada bu desteden dolayı yazılar gözükmüyor. Yani tasarlayan insan biraz beyaz renkte yaptığı için arkadaşlar siz pek göremeyeceksiniz ama burada yani diyor ki beraber size geldiği durumda ortak bir karar vereceksiniz. Şimdi bu insanı siz affetmezseniz şayet bu insan da bunu da düşünüyor. O yüzden ortak verilecek bir karar var, bir gidiş var. Sizin kararınızda düşünüyor. Yani bu insan geldiğimde Bir şeyler konuşulacak, ortak bir karar verilecek. Ne yöne gideceğimizi o da belirleyecek diyor. Bunu düşünüyor ve bakın sizinle alakalı bir kafa karışıklığı içerisinde. Yani aslında kendi planları varmış bu insanın. Bu insan istiyormuş ki böyle her şey bu insanın elinde gitsin, kendi yönetsin ve akışta gitsin. Yani son taşı o oynayan, biraz da inat, enerjisi hakim olan bir insan var burada. Yani diyor ki benim götürdüğüm derecede gitsin, benim planlarım neticesinde gitsin diyen bir insan varmış. Ama artık bu böyle olmamış. Çünkü siz değişmişsiniz. Ya böyle bu insan sizin böyle bir tepki vereceğinizi hiç düşünmüyormuş. Yani aranızda geçenlerden dolayı siz onu biraz şaşırtmışsınız. Beklemediği tepkiler, beklemediği bir karakter değişimi, beklenmedik tavırlar içerisinde olduğunuz için bu insan açıkçası bunu düşünmüş. Bu yüzden kafası karışık. Ve yani diyor ki bu yüzden yeniden bir karar almam lazım, gözden geçirmem lazım. Hiçbir şey beklediğim gibi gitmedi, gitmiyor. Ne yapsam ben de bunu bilemiyorum. Sadece düşünüyorum seninle alakalı diyor. Burada çok fazla karar alma isteği var aklınızdaki insanın. Bu da sizinle ilgili. Yani nasıl gider ilişkimiz, nasıl olur, bir geleceğimiz olabilir mi acaba, biz ne yaşıyoruz tarzında bir karar alma ihtiyacı var bu insanda. Ve düşünüyor aslında. Bunu biraz kadere de bırakmış. Yani kadersel sürece de bırakmış. Çok fazla emek vermek isteyen bir insan değilmiş. Ve burada yani bu insanla bir şekilde karşılaşmış olabilirsiniz. Yani zaten kader çarkını da veriyor ama mesela ayrılmışsınızdır, tekrardan böyle tesadüfen bir yerde karşılaşmışsınızdır. Ya da tanışmamız tesadüfen olabilir, beklenmedik bir dönemde, beklenmedik bir şekilde. Hiç beklemiyorken bu insanla tanışmış, bir araya gelmiş olabiliriz. Ama eğer böyle değilse de bu insanla bazılarınız beklenmedik şekilde karşılaşacaksınız. Tesadüfen olacak. Bir görüşme olacak. Bu insanın hissettiği şey bu. Bakın yani bu insanın üzerinizde etki bırakmışsınız. Her ne kadar belli etmese de işte ben bilirim, ben güçlüyüm, ben hayatımda belli bir değere sahibim dese de böyle değil. Yani siz bu insan içinde iz bırakmışsınız. Sevginizle, güzelliğinizle bir iz enerjisi bırakmışsınız ve aranızda bir ten uyumunu da hissetmiş özellikle birlikte olan insanlar için. Ve burada yani size karşı bir özlemek var. Hala bunu hissetmek var. Bu duruma dair kendi içerisinde bir sağlık problemleri yaşıyor olabilir. İşte fazla baş ağrısı, rahatsız hissetmek. Bu aralar enerjisinin düşük olduğunu hissediyorum. Çünkü çok fazla şey var içinde ve bunları sürekli bastırmak. Yani duygularımızı biz ne yapabiliriz mesela? Açık açık yaşamalıyız. Ama bunları yapmadığımız noktada, içimize attığımız noktada ne oluyor? Bastırmış oluyoruz ve burada bakın aranızda partnerle ilgili, yani aklınızdaki insanla ilgili Fikir ayrılıkları olmuş. Dediğim gibi başta gelen enerjileriyle ilgili bir noktada illaki karakterimiz zıt olmak zorunda değil tabii ki de ama bir noktada anlaşamamış olabiliriz. Orta yolu bulmamış olabiliriz. Bu yüzden diyor ki biz fikir ayrılıkları yaşadık. Ben kendimi duygusal boşlukta hissettim. Farklı biriyle oldum ya da bu insanın bilmediğiniz gizli işleri olabilir. Yani size söylemediği, aslında içinde tuttuğu şeyler var. Bu arkanızdan işte strateji yapmak, gizli işler çevirme enerjisi de hakim. Bu dediğim gibi bir stok da olabilir. Yani başkalarını takip etmek, bunları zaten görüyorsunuz. Ama bu şey de olabilir. Yani bir stratejiyle davranmak ve ufak tefek, bu çok büyük şeyler olarak hissetmedim tabii ki de. İşte ufak tefek yalanlar, işte şuradayım ama değilim, buraya gittim hesabı, bahane üretmek, hatalarını kıvırmak gibi şeyler hakim. Ama bakın yani birbirinizle orta yolu bulamadıkça, bu insanın istediği gibi bir şeyler gitmedikçe bu insan arkadan iş çevirmeye daha çok meyilli oluyor. Yani böyle bir arkadan iş çevirme isteği bu insana daha bir artıyor. Ama kendisini şu anda duygusal olarak boşlukta hissediyor. Bu yüzden size bir teklifle gelecek, bir haber gönderecek, konuşmak isteyecek. Özellikle bu bir ay içerisinde yeni bir başlangıçlarınız olacak. Hem bu insan için de yani böyle bir kariyerle de ilgili hem de hayatıyla da ilgili, sizinle de ilgili yeni bir başlangıç istiyor, yeni bir hareketlenmek istiyor. Çünkü size karşı tutku hissiyatı da yoğun arkadaşlar burada. Ve burada arkadaşlarıyla da ilgili bir vakit geçirmek, birlikte olmak var ama burada siz de bir birlikte olacaksınız. Birlikte zamanlar geçirebilirsiniz arkadaşlar. Ama hani burada sadece o değil. Bu insanın beklediği bir haber var. Bu gelecek. İşte maddi, manevi, sağlık da olabilir. Bir rahatlayacak. Artık bir daha bir eğlenme ihtiyacına girecek. Şimdi bu insan size geri dönerse bazılarınız tepki vereceksiniz muhtemelen. Buna da ayrıca bir hoşlanacak, bir rahatlayacak falan. Bir rahatlama gelecek çünkü. Ama dediğim gibi arkadaşlarıyla da birlikte olabilir arkadaşlar. Yani hani vakit geçirmek, sosyal zaman istiyor bu insan. Bunu da geçirebilir. Bu geçirdiğinde düşünüyor olabilir düşüncelerinde. Çünkü bu yansımış. Ama burada güzel geldi aslında. Yani sizinle ilgili görüşme isteği var ama bu kafa karışıklığı bittikten sonra size gelecek olan eylemler var. Hatta dediğim gibi birlikte de vakit geçirebilirsiniz ama bu insanın da arkadaşlarıyla vakit geçirdiğini bu dönemde görebilirsiniz. Evet, burada İmparatoriçe İmparator geldiği için burç söylemeyeceğim. Çünkü her burcu da barındırır zaten. Enerjimiz oturduğu zaman da arkadaşlar içimizde her burcun dengesi oluyor ve bunu da nitelendiriyor. O yüzden açılımınız bu şekildeydi. Özel danışmanlıklar için benden randevu alabiliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Sevgiyle kalın.